Herkese merhabalar, sevgiler. Önümüzdeki maçların yeni bölümüne hoş geldiniz. Konumuz Galatasaray Karagümrük. Keyifli, hap, temiz, güzel bir içerik hazırladık sizlere. O yüzden önce abone değilseniz aboneliklerinizi, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmanızı, hype'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Peki ne konuşacağız? Önce maçın önemini konuşacağız. Hem Galatasaray için hem Galatasaray'ı izleyecek insanlar için. Oradan bir başlayacağız. Sonra Karagümrük'ü tanıyacağız. Kimler gelmiş, kimler gitmiş, bu takım tam kurulmuş mu, daha kurulma aşamasında mı? Zaten Süleyman Hurma'nın açıklamaları da vardı, daha bir sürü transfer lazım vesaire diye. Onların üzerine konuşacağız. Bu takım nasıl puan almayı hayal eder, ne yaparak hayal eder, onların üzerinde duracağız. Ondan sonra Galatasaray'a geçeceğiz. Galatasaray kazanan kadroyu bozar mı? İlk hafta kazanarak başlayan kadroyu bozar mı? Osimhen oynar mı? Oynarsa ne kadar oynar? Osimhen oynadığında Galatasaray kimi çıkarır? 4 forvet gibi mi oynar? Yoksa 4-3-3 tarzı oyununu bozar mı? Onların hepsine teker teker gireceğiz ve son olarak da kilit eşleşmeleri konuşacağız. Hadi başlayalım. Maçın önemi bir kere 6 puan önde başlama imkanı. O psikolojik eşik her zaman psikolojik eşiktir. Galatasaray Cuma günü maçı kazandığında Galatasaray 6, Fenerbahçe ve Beşiktaş 0 yazacak. Bu önemli bir şeydir ve Galatasaray ilk defa bu sezon iç sahaya çıkıyor. Leroy Sané muhtemelen Galatasaray tribünlerini full ilk defa görecek kendi Galatasaray forması giyerken. Burada dominant, temiz, keyifli bir oyun Galatasaray taraftarı bekler. Böyle bir yani Galatasaray taraftarından çok şey talep edildi bu sezon. İşte Osimhen gelirken, Sané gelirken onlar da ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Güzel bir hoş bulduk beklerler oyuncularından. Ve bir de ben izleyici olarak ne bekliyorum? Vallahi biz stada gidemiyoruz. Eski açık yayınımız var. Böyle eski açık ekibi olarak beraber izleyeceğiz. Şöyle keyifli, neşeli, güzel bir maç olursa bizim için de çok iyi olur. Benim için şahsi önemi de eski açıktaki ilk resmi maç yayınım olacak. Bir hazırlık maçıydı. Şöyle güzel bir maç olursa, bize konuşulacak bir sürü şey verirse iyi olur. Peki işin en zor tarafına gelelim. Rakibi tanıyalım. Şimdi şöyle hatta size açayım. Bunlar gelenler. Tamam. Arkadaşlar fikri takip yapalım. Geçtiğimiz hafta Antep maçı önünü konuşurken demiştik ki genelde Anadolu takımları sezon başında takım değil karma oluyor, kadro oluyor. Neden? 100 kişi geliyor, 100 kişi gidiyor. Bunların muhtemelen hocaları da yeni oluyor. Genelde hocaları da yeni oluyor. Bunların zaten birbirine alışması, bir oyun oturtması falan sürüyor 8-10 hafta. Bir de Süper Lig'de transfer daha geç kapanıyor. Bu gelen 10-15 tane oyuncuya bir 5-10 tane daha ekleniyor. Onların da yarısı fırsat transferi gibi transferler olduğu için direkt 11'e giriyorlar. Dolayısıyla Anadolu takımları sezon başında Kolay, daha oturmuş bir takımsanız kolay puan alabileceğiniz bir hale geliyor. Antep bunlara istisnaydı. Antep kadroyu korumuştu. Ona rağmen Galatasaray çok temiz oynadı, kazandı. Karagümrük değil. Karagümrük'te bakıyoruz. Sol beki yeni gelmiş ki sol stoper oynatıyor hoca. Fatih yeni geldi stoper. Stoper yeni gelmiş. Santrfor'u yeni gelmiş. En iyi orta saha oyuncusu Berkay yeni gelmiş. Kalecisi yeni gelmiş. Bir sürü oyuncu yeni gelmiş. Bu yeterince anlatmıyor. Gidenlere bakınca Santrfor'u gitmiş. Sağ beki gitmiş. Stoperi gitmiş. Diğer stoperi gitmiş. Bu Galatasaray altyapı stoperi gitmiş. Adnan da oynuyordu geçen sene yanlış hatırlamıyorsam. Bir sürü oyuncu gitmiş. Bir sürü oyuncu gelmiş. Dolayısıyla buradan ya Karagümrük şöyle bir takımdır, böyle bir oyun oynar, şunu iyi oturtmuş, burada hata yapıyor vesaireyi konuşmak çok doğru değil. Yani Galatasaray'ın sahasına gelen Karagümrük zaten yarım bir takım. Şöyle, neden yarım bir takım? Hazırlık maçlarına bakalım. Net bir sağ beki yok. Kadroda net bir iyi bir sağ beki yok. Stoperlerinin bakın biri zaten bu Balkovic bir sol bek olmakla kalmıyor. Hücumcu bir sol bek aslında. Yani savunmacı bir sol bek de değil Jure Balkovic. Ayağı iyidir. Hatta olay bizim 2 sezon önceki ilk şampiyonluğumuzdaki olaylı Alanya maçında friki ya da ortaya yapan oyuncu yanlış hatırlamıyorsam. Hiç stoperlik işleriyle alakası olmayan bir sol bek diyebiliriz. Stoper oynamak durumunda kalıyor. İşte Enzo Roco oturunca herhalde gelecek takıma. Çağatay Fenerbahçe altyapısından biliyoruz. Çok çok iyi bir oyuncu. Çok çok iyi performanslar veren bir oyuncu olmadı. Hocaları da yeni. LICKA Hoca Rusya'da fena bir dönem geçirmiyor. 1.88 1.70 bandı puan ortalamaları var. Eli yüzü düzgün takımlar kurmuş ama burada elinde önemli bir kadro zafiyeti var. Yani burada biraz gerçekten realist konuşmak lazım. İleride Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi takımlara karşı oynadığımızda bu cümlelerin benzerlerini bazen kendimiz için de kurabiliriz. Ama burada iki takım arasındaki güç farkı barizden bile fazla ki Süleyman Hurma dünkü siz izlerken dün oluyor bu arada, öğrendik bu yayıncılık işlerini. Röportajında gayet net anlattı aradaki farkı. Kendi de katılıyor. Santrforları Thiago Çukur biliyorsunuz milli takıma neden alındı diye olay oldu. Yani çok enteresan, çok yarım bir kadro bu. Muhtemelen buraya en az 5-6 oyuncu daha gelecek. Bakın ikinci hazırlık maçlarını da açalım. Yine Jure Balkovic sol stoper. Enzo Roco bu sefer stoper tercihi. Burada belki Galatasaray maçına özel bir beşli savunma görebiliriz. Yani hem Roco'yu hem Fatih'i hem Balkovec'i oynattıkları. Ama 4-2-3-1'i fark ettiyseniz çok bozmamış. Bu Atakan Ankara Gücü'nde çok beğenmediğimiz Atakan. Atakan Çankaya. Yani kadroya baktığımızda gerçekten Galatasaray'ın tek taraflı bir oyun oynaması gereken bir takım. Ve burada Hem takımın yeni olması hem oyuncuların tarzlarına baktığımız zaman şöyle bir şey görüyoruz. Bu takım bekleriyle stoperleri kolay yaklaştıran bir takım değil. Yani siz aslında futbol takımları akordeon gibi. Ne yapar? Siz daraldıkça, siz hücum ettikçe açılır sizin takımınız. Savunma yaptıkça daralır. Neden? Kalesini savunmak için aralarda boşluk vermek istemez. Bu takım açılırken de problem enine, kapanırken de problem ki zaten bu takımın puan alma hayali şuradan geçer. Hızlı seri iki tane kanat hücumcusu kullanır. Kontra yakalar. Çok fazla şey yapar. Kavga ederek, mücadele ederek oynar. Vatan millet Sakarya'yla savunma yapar. İleride bir tane yakalarsa atar takımı gibi duruyor bu. Ha, LICKA Hoca yok ya ben bunlarla ayağımda topu tutarak bir şey deneyeceğim. Ben oyunu çirkinleştirmeyeceğim tırnak içinde. Ona hiç inanmam. Oyun çirkinleşmez böyle. Asıl olan takımınız en iyi sonucu nasıl alıyordur bence. Yani bu tarz takımlarda romantizmin hiç yer olmadığını düşünüyorum. Böyle bir oyun dener bizi şaşırtırsa zaten dar özette nasıl yanıldığımızı konuşuruz. Ama ben bu oyuncuların önemli bir kısmını tanıyorum. Bu oyuncularla tiki taka oynanması kolay değil. Dolayısıyla ne bekleriz? Galatasaray'a karşı geride kompakt durmaya çalışan, özellikle kanatlardan en az birini riske eden, ben sağ bekte problem yaşanacağını düşünüyorum. Bu riske ettiği kanattan da Galatasaray'ın kırmaya çalıştığı. Bence bakın hep hazırlık maçlarında 4-3-3'ler, 4-2-3-1'ler gördük ama ben burada bir beşli savunma tercihinin olabileceğini düşünüyorum. Yani ceza sahasında en azından ne kadar kalabalık ve fizikli oyuncularla bulunurlarsa o kadar iyi olacağını düşünüyorum gördüğüm kadrodan. Tekrar ediyorum, resmi maç oynamamış bir takım üzerine konuşmak kolay değil. Yanılırsak da dar özette yanıldık deriz. Peki Karagümrük'le ilgili bundan daha uzun konuşursam vaktinizi almış olurum. Bildiğim kadarı bu kadarı. Ama kısa bir özet geçeyim. Bir, topla çok mahir bir takım olmadıkları aşikar oyuncu profillerinden. İki, bu takım bekleriyle stoperlerini nasıl birbirinin kademesine sokacak? Sezon başında çok emin değilim. Yani Karagümrük'ün maçının ertelenmesi Karagümrük için de pek iyi olmamış. 3. Bu kadronun transfer sezonu bittiğinde yüzde kaçı 11 oynamaya devam edecek diye bana sorsanız ben 50 bile iyimser diyebilirim. Yani Fenerbahçe'den 3 oyuncu kiralamak istediği çıktı bugün. Beşiktaş'a, Galatasaray'a, Trabzonspor'a da gideceklerdir. Yoksa bu takım gerçekten net bir düşme adayı olarak görüyorum. Peki canlarım, Galatasaray ne oynar? Bu maç özelinde Galatasaray için bir animasyon yapmanın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Neden? Zaten oyun burada oynanacak. Yani Fatih Kurucuk'la, Enzo Roco'yla, Balkoveş'le bizi birebir baskıya çağırıp oradan topla çıkmaya çalışacaksa Karagümrük hocaya helal olsun zaten. Hoca Gisdol'den, Reis'ten vesaireden daha sükseli bir başlangıç yapar. Büyük tebrik ederiz ama ben beklemiyorum. Topu ileri vurup bekleyecek bir takım bekliyorum ben.
O yüzden de oyun genelde buralarda cereyan edecektir. Kazanan kadronun bozulmayacağını düşünüyorum. Onun da sebebi şu. Yani aynı takım devam etsin diye değil, hücumcuların durumu sebebiyle. Mesela Icardi %100 hazır olsa bu maç atıyorum Lemina, Torreira, Sara'dan biri dinlenir, Icardi oynardı bence. Çünkü Galatasaray'ın 3 orta sahaya çok da ihtiyacı olmayan bir maç aslında. Yani Sara oynamadı, Ahmet Kutucu oynadı bu maçlık. Ne değişir? Ya da Zaniolo oynadı, ne değişir? Çok bir şey değişmez. Zaten Zaniolo, o zaman Zaniolo şurada oynar Sara'nın yerinde. Sana gelir burada oynar. 10 numara gibi oynar. Çok bir şey değişmez yani bu maç özelinde bence. Ama Okan Hoca'nın ben istikrarı bozmayacağını düşünüyorum. Umarım değişiklikler biraz daha erken gelebilecek kadar rahat bir sonuç alırız ilk yarıda. Ama futbolun içinde tabii ki kırmızı kartı var. Bekle. Ve futbol gerçekten çok sürprizli bir oyun. Karagümrük gelir bir tane atar. Direnç gelir, bir şey olur. Her şeyi beklemek lazım. Ben şu tahmini yapayım. Galatasaray maça başladığı hücumcu sayısından daha fazla hücumcu sayısıyla bitirir. Yani Sara, Lemina, Torreira üçlüsünden biri çıktığı zaman oraya ben Berkan'ın gireceğini çok sanmıyorum. Ahmet Kutucular girer, Zaniolo'lar girer. Peki esas soru, esas flash soru Osimhen girer mi? Ben Osimhen'in ikinci yarı en erken 60 gibi oyuna gireceğini, Galatasaray tribünüyle Osimhen Galatasaray'ın artık kiralık değil sözleşmeli, işte 4 yıl imzaladı yanlış hatırlamıyorsam. 50 gün Osimhen programı yaptık. Kontratı yanlış hatırlamıyorsam doğru hatırlıyorumdur herhalde. Sözleşmeli futbolcusu olarak bir taraftarına merhaba der. Ama o çok erken, işte 45'te falan olacağını çok düşünmüyorum. Yavaş yavaş ısıtacaktır hoca. Icardi'yi de çok beklemiyorum. Icardi'nin kadroda olmasını da zor görüyorum Eylül'den önce. Dolayısıyla hani en azından milli arayı bekler. Galatasaray burada ne yapar? Yine bizim dediğimiz gibi 3-1-6'lar 3-2-5'leri görürüz bol bol. Galatasaray bu tarafta rakibin iki bekinin de problemli olması sebebiyle ben şuradaki üçgenlerin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yani Sara çok zeki bir oyuncu zaten bu işlerde. Sara kendini hemen şu içeriye ortayı rahat açabileceği yere atar. Sara'nın burada olduğu denklemde sol tarafta bek dışarı kanat içeri beklerim. Leroy Sané gerçekten bir gol katkısı yapmak için tırmalayacaktır. Ama ben esas burada Galatasaray'ın şu ikiliyle, Yunus-Sallai ikilisiyle işi çözeceğini düşünüyorum. Neden? Bu ikili de gerçekten hakim oyun oynamak istediğiniz, rakibi kapatacağınız maçlarda her şey var. Giden gelen bir bek var mı? Var. Sahayı genişleten, tempo yapan bir oyuncu bu Sallai öyle. Hücumda güvenirsiniz. İyi orta yapıyor mu? Yapıyor. Sağ bek, sağ kanattan beklediğiniz iyi orta, sahayı genişletme, kontrayı savunma hepsi bekinde var. Peki kanat oyuncusunda içeri çekip vuruş, içeri çekip dar alanda iş çözme, içeri çekip kısa verkaçlarla kaleye gitme, şut.
Ara paslar, çalım, dribbling, bütün özellikleri siz eğer favoriyseniz, siz eğer içeride oynuyorsanız Sallai Yunus ikilisi net veriyor. Ve burada ben bir taraftan, bir kanattan Galatasaray'ın Aslan'ın rakibini ısırıp koparacağını düşünüyorum. Normalde rakibin sağ bek rotasyonuna baktığınızda bu Galatasaray'ın sol kanadı olmalı dersiniz ama Galatasaray geçtiğimiz sezonun sonundan beri yemeği sahanın sağında pişirip solunda yemekte mahir bir takım haline geldi. Bunun da sebebi sadece sağ kanatta iyi oynaması değil, normalde Barış Alper'in sol tarafta muhteşem bir ikinci forvet gibi performans vermesi. Dolayısıyla Barış Alper buradaki yemeği o kadar iyi yiyor ki sen ister istemez sağda pişiriyorsun. Ki daha bu takıma Osimhen'in, Icardi'nin dahil olmadığı denklemi konuşuyoruz. Sane peki Barış Alper'in yaptığı topsuz koşuları yapar mı? Kralını yapar. Gayet iyi yapar. Barış Alper gibi yıka yıka yapmaz. Daha ince yapar. Daha az sayıda yapar ama yapar. Zaten bu maçta Galatasaraylı oyunculardan çok fazla sprint sayısı, çok yüksek koşu mesafeleri falan beklemeyiz. Daha fazla topu tutan, daha fazla atakları hemen bitirip topu geri almayı, zaten uzun topu bekleyip döneni karşılayan vesaire bir takım bekleriz. Önde oynayan, rakibini kapatan, tribünleriyle birlikte umarım Cuma 21.30 çok çok iyi bir saat değil. Hava pek iyi değil. İşte İstanbul yani insanlar hala İstanbul'a geri dönmedi. Okullar herhalde biraz geç mi açılıyordur nedir? Trafik sorunu hala pek çekmiyoruz, oradan biliyorum. Böyle yani umarım tribünde full olur. O tribünle birlikte lige merhaba diyen bir Galatasaray bekliyorum. Peki kilit eşleşmeler. Canlarım, ben Balkovec'in sol stoper oynadığı dünyada kilit eşleşmeleri Galatasaray'ın sağ tarafıyla sol stoperle sol bek arasında görürüm. Ama üçlü, beşli bir şey görürsek de iki bekten birini Galatasaray tutup koparacak diye düşünüyorum. Yani futbol tabiriyle orayı özellikle Sallai ve bir de şöyle bir şey var. Onunla hatta kilit eşleşmeleri bitireyim. Eren'de içeriye girip attığı Antep maçındaki golde de gördüğünüz üzere Eren'de iki tarafı da var işin. Sallai zaten aslında bir kanat forvet oyuncusu. Dolayısıyla burada sadece böyle bek içeri kanat dışarıları değil, kanat dışarı bek içerileri de. Aynı şeyi söylediysem yorumlara yazarsınız. Yani Sané'nin de Yunus'un oyunu genişletip Sallai ve Eren'in attığı koşularla da iş çözülebilir. Benim bu maçta kurduğum hayal, gol hayali, geçen maçta kısmen tutturduk. Sara'nın asistleri, Sara'nın skor katkısını konuşmuştuk. Çok klasik iki tane pasla işi çözdü işte. Duran top dışında demiştik. Duran top sayılmaz demiştik. Sara o topu oynadı. Bu maç benim gördüğüm Yunus. Yunus o sol bek sol stoper arasına girip uzak köşeye, hatta falsomuzu da verelim animasyonsuz. Şöyle bir uzak köşeye şuralardan yapar gibi geliyor. Ama tabii ki Barış Alper'in Antep maçındaki muhteşem performansı da çok ümit var kılıyor bizleri. Barış Alper de skor katkısı yaparsa şaşırmayız. Rakibin bu kadar geriye yaslandığı bir dünya olursa da Lucas Torreira topsuz koşularla bence bu maç biraz daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Canlarım, sözün özü Galatasaray sezon başında rahat kazanabileceği rakiplerden biriyle oynuyor. Rahat kazanır demiyorum. Çünkü futbol her şeye gebe bir oyun ama Karagümrük'ün daha tam bir takım olamaması, transferlerini yapamaması, kadrosunu oturtamaması. Yani Süper Lig'de zaten bir başkan çok konuşuyorsa biraz az çalışıyordur durumunu yıllardır görüyoruz. Karagümrük'te de bu kadronun kurulumunda gördük. Daha stadı zemini görmedik ama oralarda da çok iyi bir şey olduğunu sanmıyorum yani, kusura bakmasınlar. Galatasaray'ın içeride iyi bir galibiyetle başlayacağı bir sezona, içerideki maçlara iyi bir galibiyetle başlayacağı bir maç olacağını öngörüyorum. Umarım konuştuklarımız kadar pozitif olur maç ve dar özette de bunları konuşuruz. Cuma günü hem maç önü hem maç sonu programı ile eski açıkta. Cumartesi de artık en hızlı şekilde dar özette görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenileri, yorumları, skor tahminlerini unutmayın. Hoşçakalın.